Şey Hakikaten Ali Ağa'nın köylerini dahi tebrik ediyorum. Sağ Müthiş böyle şey, bilinçli, hepsi kültürlü insanlar. Kahvede otururken bile maskeli, hepsi mesafeye dikkat etmiş. Onun için sizlerden de bunu bekliyoruz. Milliyet müdürümüz, diğer şeyimiz, o da yani esnaf odası başkanımız, ticaret odası. Hem hatırlığınızı soruyorum. Sen... Esnaf odası, ticaret odası, bak arkadaşlarımız böyle emniyet müdürüm, belediye başkanımız, yine oda başkanımız, esnaf odası. Hem böyle hastalıklı sormaya geldik, hem hayırlı işler de geldik. Aa. Bu işi atlatmak, hedef evet, bir işler. Hepinize hayırlı işler diliyoruz. Arkadaşlar söyleyeceğiniz bir şey var mı? Gelin. Arkadaşlar ticaret odasından yetkilerimiz var. Ne tamam, dur şuraya geleceğim. Şuraya toplu görmüşken sizlerle de bir hasbihal edelim istedim. Hem hal olalım istedim bizler denetim yapıyoruz Türkiye genelinde. Bu denetimde siz kamyoncular da sizlerden yollarda da bunu bekliyoruz. Hayırlı işler arkadaşlar. Hayırlı günler. Hoş bulduğunuz Ankara'daki bu tesislerimizin son noktası sana kanadı. Sağ olun.